Ankara. Müfettişin mesaisi bitti. Yarına kadar yok. Müdür bey sizinle görüşmek istiyor. Gidip görüşecek bakın. Adam mı oldunuz lan? He? İmzalı beyan verirmiş. Nereye veriyor? Seni ortadan kaldırmam. Bir kazaya bakar lan. He? Neyine güveniyorsun? O ifadeyi hemen geri çekeceksin. Anladın mı? Mahkumların şartlarını düzelt. Bir çekeyim. Sen kimsin lan bana şart sunuyorsun? Neyine güveniyorsun? Çekeceksin dedim mi çekeceksin? Bak Müdür bey. Ben geride bıraktıklarım için söz verdim. Sen bana sözümü bozduracaksın. Bir de kendine bakmadan bana akıl veriyor. Sana mı kaldı lan? bu iblenin inadıyla uğraşacağım soruşturma Soruşturmayla uğraşırım daha iyi. İki tane şahit ayarla. Bunları da ortadan kaldır. 大哥，你呢？啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！啊！ 怎么了